Bu soruda bana düzlem üzerinde 3 farklı doğru vermiş. Doğrulardan bu x eşittir 3 doğrusudur. Bu birinci açıortay doğrusu olup x eşittir y doğrusudur. Bu doğrumun denklemini de eksi 1 ve eksi 1 noktalarından y ve eksi eksi 1 noktalarından kestiğini bildiğim için şu şekilde yazabilirim. Bunu düzenlediğimde x artı y eşittir eksi 1 denklemini elde ederim. Elimde 3 farklı denklem var. 3 farklı denklemim var. Daha sonra taralı bölgenin içerisinden doğruluğuna emin olduğum 2'ye 0 noktasını seçip hepsinden sağlamasını yaparım ben. X, Y, Y'yi şu şekilde yalnız bıraktığımda eksi 1, eksi x. 2'ye 0 noktasını seçmiştim. X'e 2, Y'ye 0 dediğimde burada görüyorum ki x y'den büyük. Y'ye 0, x'e de 2 verirsem eğer eksi 3. Burada da görüyorum ki eksi 1 eksi x küçük oluyor sıfırdan. Bu iki aralığımı kullanarak şıklara döndüğümde cevabın E şıkkı olduğunu görüyorum.